Easy go.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren Cömert. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Roblox videosu. Jailbreak oynayacağım. Bir polisten kart alalım mesela şundan. İnşallah tutuklamaz. Silah verdi. Ah, tutukladı hemen. Jailbreak çekeceğim. Bayağı bir geliştim. Lamborghini aldım, Bugatti aldım. Param ne kadar? 43.000. Tabi aldıktan sonra 43.000 böyle. Soygun yaparız bayağı bir, çok güzel olur. Bugatti ile kaçarım. Açılsın kapı. Hemen de tutuklandık ha. Üst falan yaptım böyle. Sadece Adidas var da o YouTube'dan bakarak yapmıştım. İşte çıkınca base'e gidip oradan üst alırım, daha güzel gözükür o zaman. Çok iyi şeyler falan yaptım. Bundan alsak mı acaba? Şurada da polis vardı herhalde. Kart aldık. Öldür onu polisi. Kaçalım şuradan. Hiç silah almakla uğraşmayacağım direkt. Direkt kaçalım. Kaçtık. Güzel. Aa, arkamızdan geliyor hala polis. Sesi de çok yüksek ya. Silah alalım şuradan hemen. Soygun falan yapalım. Paramız artsın. 1 milyon biriktirip böyle helikopter ya da şey almayı düşünüyorum böyle jet. Güzel olur. Motor da alırım belki, bilmiyorum. 1 milyoncu da bir sürü şey var, 1 milyoncu. Bugatti'yi alalım. Chiron. Şöyle bir geri ileri gidip tekrar geri gidersek. Heh. Böyle kaplama yapmıştım. Değiştiririm, biraz para toplayayım. Şeyi de değiştireceğim zaten. Daha güzel bir şeyler yaparım.
Bayağı bir geliştim oyunda. Bugatti var. Burayı hiç soymayak. Bankaya da şey açıksa elmas dükkanı, oraları soyarız. Açık değil. Lan shift'e basıp şey yapacaktık, unuttum. Aa, burası da açık değil ya. Nereyi soysak ki? Bilemedim şimdi hiç. Gidelim şuradan bakalım. Müzeyi soyuyorlarsa müzeyi soyalım. Müzeyi soymuşlar herhalde. Hayır, düşme düşme. Düşüyorduk son anda. Daha yeni patlatmışlar. Ha, düştük. Daha yeni patlatmışlar. Girelim alalım bir şeyler. Şunu alalım. Şunu alalım. Elmas da duruyorsa yerinde güzeldir. Yo, onu almışlar. Bunu da alalım. Güzel. Kolay soygun oldu. <laughs> Arabayı da kapatalım. Almasınlar başkaları. Kaç polis var? İyi, az polis varmış. Çok tutuklanmayız. 43 binle buradayız. Parayı 500 bin yapıp Bugatti'yi aldım. Çok iyi biriktirdim. 2-3 günde biriktirdim 500 binle. Bir günde 200 bin biriktirdim. Çok güzel oldu. 26 level olduğum için burası da açılıyor. Buradan girebiliyorum. Lambo falan var burada. Gizli dağ sınak. 26 levelmiş. 10 levelde açılıyor zaten. Ne kadar paramız oldu? 47 bin. Güzel.
Şu balonlarda ne var bilmiyorum da bakmayacağız şimdi. Sonbahar şeyi gelmiş oyuna da. Sonbahar sezonu gibi bir şey. Etraf sonbahar işte öyle. Aa, polis miydi o? Aynen. Kaçalım. Burayı da soyarlarmış. Soyalım. Burası iyi para veriyor ya. Dur şurayı patlatalım önce. Aa, polis geldi binaya. Binaya polis geldi. İyi para veriyor burası. Gizli bilgiler. Polis binaya giriş yaptı diyor. Dur. Aa bak yine geldi. Da inmiyorlar ki şuradan. Kaç kişi geldiler? 3 kişi falan varlar herhalde. O kesin öldü. Önce sen gir. Aa, kaçalım direkt. Kaç kişi girdilerse. Kapanmış zaten, dur. Şeye gidip üstümü değiştireceğim. Base'e gidip. Aa, orası da açık. Orayı da soyak sonra hemen. Üstümü değiştireyim be. Üstümde böyle Adidas. Güzel. Sıkışık kalmayak be burada. Elmas dükkanını da soyalım, güzel. Güzel. Soyuyoruz. 2000 taneyi topladık.
Geçelim buradan da böyle. Öldük ya. Bir türlü üstüne çıkamadım ki. Kart falan da almamız gerekecek şimdi. Ne yapacağız? Dur. Silahçıya gidip ilk önce AK'yi koyacağım. Direkt bire basınca şey yapmak istiyorum. AK'yi almak istiyorum. Polis mi lan o? Yok. Gun Shop'a gidelim. Girelim şuradan. Kart almak istiyorum ya. Çok önemli kart. Bankanın o taraflardaydı. Lan nereye uçurtturdu bizi ya? Arkadaydı, hep karıştırıyormuş şu silahçının yanında. <clears throat> 50.000 paramız olmuş. Bomba sesi geliyor. Buralara yakın bir yerde para şeyi var kesin. Daha yakından gelmeye başladı. Bunun üstünde herhalde. Kasa gibi bir şey var. Alınca onu 1500 veriyor. Da nerede ki? Sesi geliyor, kendisi yok. Neyse ya, boşver. Polis öldürek de şey alak. Kart. Araba nerede? Cybertruck da almıştım ben, onu da kullanayım şimdi.
Ta şuraya gitmiş ya lan o. Şu üstteki şeyi alınca para verecek. Ta oraya gitmiş. Oraya nasıl çıkalım? Bunlara nasıl binilir acaba? Ya da binilir mi? Hapishaneye gidip kart alacağım. Ya da polis vursam onu öldürürüm. Kart düşmüş müdür? Düşmüş olsun lütfen. Kart düşmemiş ya. Tüh. Buradan da var büyük ihtimal. Kart almalıyım. İçeride polis var mıdır bilmiyorum ama neyse. Kartı sonra alırız. Neyse bir yerlere soyalım da daha eğlenceli geçsin video. Turbo basacağım. Arabanın tekerlekleri gitmiş ya. Bize binecekti de arabaya. Almadım. Açıktır inşallah. Açık. Güzel soyalım burayı da. Bu sefer ölmeyeceğim ama.
Bir kişi daha gelmiş herhalde. Gözükmüyor ama. Hile ya da şeydir. Böyle bug falan bulmuştur. Bu sefer ölmeyelim. Aldık keşimizi de. 52.000 oldu. Bankayı soyduk, müzeyi soyduk. Burayı soyduk. Yeter bence. Biraz da dolaşalım. Bir şeyler bakalım. Polis öldürelim. Ha, Bugatti alalım şuradan. Tekrardan Space'e bastım. Yanlışlıkla. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'ımı da takip edin, koyarım. Videolara like atın. Başka nasıl oyunlar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Çekebilirsem çekerim. Şurayı soyabiliyorsak soyalım da para gelsin. Girmişler içeri zaten. Soyak hemen. Şansımıza.
Elmas alalım şuradan direkt. En iyi kilim şeydi. Bir tane kemik, bir tane şu mumya kafası, bir tane de şeydi de almışlar onu da. Heh, alak şunu ya gitmeden. Heh, açtılar. Bize kalmadı hiç, iyi. Gidelim hemen. Bugatti'yi almasınlar ha. Yolun ortasında niye duruyorsun ya? Bak çarpıyorlar yine. Neyse oradan giremedik. Şuradan gireriz. 10 leveliz zaten. Buradan da girebiliyoruz. Aç şurayı. Bugatti'ye binip gidelim. Burada ne işe yarıyorsa adımız falan var ama nerede adımız acaba? Burada değil. Ha şurada Eren CBC 57. 2050 diyor da şey olabilir herhalde. Polisler hani biz suç işledikçe paramız artıyor ya, polisler aldığında daha çok falan alıyor. Oradaki fiyatlarımız olabilir belki. Belki, bilmiyorum. 10 level olunca orası açılıyor. Bir yer daha vardı, o da müzenin oradaydı da oraya bakarız sonra. Bankaya giren olduysa orayı soyarız. Olmuş ama bizde kart yok. Ha, polis geldi.
Abi ne ara tutukladı ya? Neyse. Videoda çok olmasın. Zaten Roblox daha çok Fortnite falan çekerim belki. Fortnite dediğim yani. Başka oyunları daha çok zamanda çekerim. İşte bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın videolarımı bu videoya. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.